Bahsi edilen durum e, üzerinde aslında sadece din eğitimi bilim dalının değil, özellikle sosyal bilimlerin mutlaka derinlemesine e, durması gereken bir konu haline dönüştü. Çünkü belki daha önceki dönemlerde olmadığı kadar sekülerizm denilen, adına dünyevileşme olarak da bir isim verdiğimiz, insanın kendisinin insan olarak çok değerli olduğu, her şeyin en güzeline layık olduğu, insanın asla bir şeye inanmak gibi bir durumla mecbur bırakılmasının söz konusu olmayacağı, her şeyin insanın rahatı ve konforu için olması gerektiğini düşünen bir anlayış biçimidir sekülerizm. Dünyayı o kadar büyük bir etki altına almıştır ki, doğudan batıya hangi dine mensup olursa olsun fark etmeksizin her bir toplumu etkileyen, ancak e, sosyal medya veya iletişim imkanlarının iyi olmadığı yerlerin etkisinden kendisini bir parça koruyabildiği bir kasırgadır sekülerizm aslında. Ve insana bir yaratıcıya inanma ihtiyacının olmadığını telkin ederek kendi nefsini, egosunu tanrılaştıran bir anlayıştır sekülerizm. Şimdi böyle bir ortamda, yani kitlelerin artık ateizme, deizme, agnostizme yönelmeleri kaçınılmaz olmaktadır. Sadece ve sadece bir tek şeyle belki kendisini insanoğlu bundan koruyabilir, kurtarabilir. Bir din e, ismini e, şu an zikretmesek bile e, bir tanrıya inanma e, vasfını ancak çocukluk yıllarında almış olacağı çok sağlam bir din eğitimiyle mümkün olabilir. Ve şunu e, rahatlıkla ifade edebiliriz ki, eğer hangi din olursa olsun anne baba tarafından çocuğa yeterli, sağlıklı, doğru bir şekilde iletilirse, inançsızlığın kökü olan ateizm, uzantısı olan deizm, agnostizm o kişi tarafından asla benimsenmeyecektir. Çünkü insanoğlu inkara değil, inanmaya hazır halde yaratılmıştır. İnkar edebilmesi çok zordur ve uzun bir süreç gerekir. İnanması ise kolaydır, kısa bir sürede gerçekleşir. Fakat günümüzde kitle iletişim araçları, sanal ve sosyal medyanın devamlı olarak kişiyi, bireyi adeta bir bombardıman altında tutması sebebiyle bir de e, özellikle gençlik döneminde e, aykırı olmakla kişinin kendisini daha çok tanıttığı bir durum söz konusu olduğu için maalesef aykırı düşüncelerle e, kendini farklı olarak lanse etmek, ben buradayım demek düşüncesi maalesef e, ciddi manada prim yapmakta. E, kendisine şuna inanıyor musunuz diye soru yöneltilen bir genç, hayır ben ateistim deme, e, bu cümleyi kurmayı çok büyük bir marifet, çok büyük bir ayrıcalık olarak sunabilmektedir. Peki ne yapılabilir? Bugün için bazen karşılaştığımız üzücü durumlar söz konusu. Deniyor ki ne oldu da buna böyle? İşte eskiden namaz da kıldığını biliyoruz. Nasıl böyle inançsız biri haline geldi diye. Bize Kur'an-ı Kerim şeytanı çok önemli bulmamız gereken, önemsememiz gereken şekliyle tanıtıyor aslında. Şeytan da insan hakkında en geniş bilgiye sahip olan kişidir. Yani bir kişilik olarak, bir varlık olarak şeytan Hazreti Adem'i de çok iyi etüt etmiştir. Onun yaratılış safhalarını bilerek, onun evlatları olan insanları da çok iyi tanımaktadır. Ve yine bize Kur'an'ın tanıtmasıyla şeytan, ben insanların sağından da solundan da, önünden de arkasından da, altından da üstünden de gelmek suretiyle onu yoldan çıkaracağım vaadini gerçekleştirmek için gerçekten baktığımız zaman şeytani diyebileceğimiz nice argümanlarla yaklaşmaktadır. Mesela yeryüzünde bir mutlak adaletin olmadığı fikrini zaman zaman duyarsınız. Adalet yoktur, eşitlik yoktur. İşte Tanrı bir kısım insanlara veya toplumlara ayrıcalıklı davranmıştır. Onlara e, şunu vermiş, bunu vermiş, şu kesimde olanları bundan mahrum bırakmıştır. E, adalet yoktur, eşitlik yoktur e, gibi bir takım sözler ve söylemler söylenir.
İşin ardında yatan bir takım gerçekleri şeytan hiç göstermez. Ama bir tanrının varlığını ortadan kaldırmak için en çok başvurulan noktalardan biri budur. Gençler de hakperesttirler, adalet tarafındadırlar, adaletsizliğe karşıdırlar. Bunlar onlar tarafından ilgi görmektedir. Eğer bir e, yüce yaratıcı varsa neden adalet yok diye giriyorlar konudan. E, bu noktadan giriyorlar ve e, bunu e, çok daha derinleştirerek inançsızlığa, böyle bir ortamda ben bir yaratıcının varlığını e, kabul etmiyorum diye çıkıyorlar. Şunu ifade etmek isterim. Bunların her birisinin cevabı vardır. Özellikle dinimizde ta öteden beri inançsızlıkla, ki buna ilhat denilmiştir, İlhat e, fikirleriyle mücadele eden İslam filozofları, mütefekkirler e, bize Kur'an'ın ayetleri, Peygamberimizin hadisleri e, çerçevesinde son derece doyurucu bilgiler verilmiştir. Ben günümüzde din felsefesinin, İslam felsefesinin, dinler tarihinin, e, din psikolojisi ve din sosyolojisinin, bu gibi beşeri ilimlerin son derece önemli bilgiler ihtiva ettiğini söyleyebilirim ve bir din eğitimcisinin bunlardan mutlaka faydalanması gerektiğini ifade etmek isterim. Bu donanım olmadan günümüzün gençliğinin sorularına cevap vermek mümkün değildir. Yeterli olmayacaktır. Ama şunu da rahatlıkla söyleyebilirim. Aslında bugün dillendirilen bazı hususlar, sorulan bazı sorular tarihte zaten vardı. Ama bu günümüz kadar sosyal medya, sosyal mecra, sanal mecralar vesaire bunlarla kendine ifade imkanı bulma söz konusu olmadığından onlar öylece yerel bir takım yani bölgesel niteliğe sahip iken şimdi artık global bir hale gelmiştir. Tüm dünyada inançsızlık bir akım olarak artık lanse edilmektedir. Cevapları vardır o soruların. Bizim din eğitimcileri olarak mutlaka bu bilim dallarından edineceğimiz bilgilerle donanıp karşımıza bu fikrin sahibi olan kişileri alıp ikna edici bir şekilde anlatmakla meselenin çözüleceğine inanıyorum.
Anne babaların özellikle çocuklarının e, satanizm denilen e, şeytana inanma biçimindeki bu sapkın düşünceler de günümüzde artık yine sosyal mecralar vasıtasıyla yayılıyor. E, tabiri caizse e, ruhunu şeytana e, satma gibi bir sapkınlıktan koruyabilmek için onun ruhunun, kalbinin Allah'a iman ile, Allah sevgisiyle, e, peygamber sevgisiyle mutlaka daha çocukluk yıllarından itibaren doldurulması, beslenmesi ve desteklenmesiyle geçiyor. Kısaca ifade edecek olursak, din eğitimi kısa bir süreçte tamamlanmaz. Uzun bir zaman dilimi gerekir ve mutlaka anne babanın bu işi son derece önemli bulması lazım. Ta konuşma çağından itibaren diyebiliriz ki evlenme çağı gelinceye kadar efendim düğününün yapılması, hatta efendim torun sahibi olmaya kadar devam eden bir süreç olduğunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. İnsanoğlu desteğe muhtaçtır ve bu desteği özellikle de anne babadan alması kadar doğru ve tabii bir şey yoktur.